yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört, Kısa vadede yükselecek hisse senetleri. Herkese merhaba ve EkrMedya kanalına hoş geldiniz. Bugün kısa vadede yükselme potansiyeli olan beş hisse senedine bakacağız. Unutmayın, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. X Y Z şirketi, son dönemdeki yükselişinin sırrı ne? Son dönemde büyük bir çıkış yakalayan X Y Z şirketinin başarısının ardındaki nedenleri inceleyelim. İlk olarak X Y Z şirketine bakalım. Şirketin son dönemdeki performansı gerçekten dikkat çekici. X Y Z şirketi son çeyrekteki başarısıyla dikkat çekiyor. Bu başarı, şirketin stratejik hamleleri ve yenilikçi yaklaşımı sayesinde elde edildi. Şirketin yaptığı akıllıca yatırımlar ve genişleyen ürün yelpazesi, yatırımcıların ilgisini çekiyor. Teknoloji ve inovasyona yapılan yatırımlar, şirketin büyüme potansiyelini artırıyor. X Y Z şirketinin büyüme potansiyeli, kısa vadede iyi kazançlar elde etmek isteyen yatırımcılar için güzel bir fırsat olabilir. Bu nedenle, yatırımcılar şirketin geleceğine güvenle bakıyor. A B C Holding, analistlerin gözdesi. A B C Holding, güvenilirliği ve istikrarıyla biliniyor. Güçlü mali yapısı ve temettü politikasıyla yatırımcıların güvenini kazanmış durumda. Birçok uzman, A B C Holding'in istikrarlı bir şekilde büyümeye devam edeceğini düşünüyor. Sırada Def Teknoloji var. Def Teknoloji, yenilikçi teknolojileri ve çözümleriyle adından sıkça söz ettiriyor. Yapay zeka, nesnelerin interneti ve büyük veri analitiği gibi alanlarda öncü çalışmalara imza atıyor. Şirketin inovasyona odaklı yaklaşımı ve güçlü Ar G E yatırımları, yatırımcılar için cazip hale getiriyor. Şimdi ise rotasını sağlığa çeviren ve bu alanda büyük adımlar atan bir şirketten, G I Sağlık'tan bahsedelim. G I Sağlık, yenilikçi ürünleri ve hizmetleriyle öne çıkıyor. Genetik araştırmalar, ileri düzey laboratuvar çalışmaları, kişiselleştirilmiş tıp uygulamaları ve yapay zeka destekli teşhis sistemleriyle fark yaratıyor. Bu sistemler, hastalıkların erken teşhisinde ve tedavisinde büyük rol oynuyor. G I Sağlık, yatırımcılarına finansal getiri sağlarken, aynı zamanda insanlığın sağlıklı bir geleceğe sahip olması için de çalışıyor. Bu sayede hem sağlık sektöründe hem de toplumda pozitif bir etki yaratıyor.
Son olarak, geleceğin enerji kaynaklarına yatırım yapan bir şirketten, C K L Enerji'den bahsedeceğiz. Bu şirket, yenilikçi çözümleri ve sürdürülebilir enerji projeleriyle sektörde öncü bir rol üstleniyor. C K L Enerji, rüzgar, güneş ve hidroelektrik enerji gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına yaptığı yatırımlarla dikkat çekiyor. Bu yatırımlar, çevre dostu enerji üretimini artırmayı ve karbon ayak izini azaltmayı hedefliyor. Şirket, enerji depolama ve enerji verimliliği alanlarında da faaliyet gösteriyor. Bu alanlardaki çalışmaları, enerji arz güvenliğini artırmak ve enerji kayıplarını minimize etmek için büyük önem taşıyor. C K L Enerji, temiz ve sürdürülebilir enerji alanında yatırımcılar için cazip hale geliyor. Yenilikçi projeleri ve güçlü vizyonu ile geleceğin enerji dünyasında önemli bir oyuncu olmayı hedefliyor. Evet, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde dikkat çeken beş hisse senedini sizler için inceledik. Unutmayın, borsada kesin sonuçlar asla yoktur. Yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve uzmanlara danışmanız çok önemlidir. Borsa dünyasındaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bol kazançlar.